Merhaba arkadaşlar, Ö FÇ kanalına hoş geldiniz. Da yine her zamanki gibi olduğu gibi, her zaman demeyelim. Yani bu programı kullandım kullandım videoyu almıyor. Ya basamıyorum ben doğru ben basamıyorum, biraz hassas şeyi. Basamadığından dolayı olmuyor arkadaşlar. Ben şeyleri buldum. Yün buldum 3 tane, ondan dolayı videomuz 10 dakikalık olacak veya 7. Hemen ev falan yapacağız. Ağaçları keseceğiz. Evimizi yapacağız. Videoyu bitireceğim. Çünkü intro yapmayı öğrendim. Introyu falan koyacağım, işte uzun oluyor. Ondan dolayı biraz acele etmemiz lazım arkadaşlar. Şu an bakıyorum 42 saniye oldu. Hadi hadi hadi. Acelem var dostum benim. Tamamdır. Şunu da keselim. Arkadaşlar bu arada bana bir oyun, yani oyun önerirseniz sevinirim. Lütfen yorumlara deyin. Atıyorum A. A oyunu size sana öneriyorum Ömer deyin. Çünkü hangi oyunu size çeksem onu bilmiyorum. Bu arada kardeş kanalı olayım mı olmayayım onu da size sorayım. Yorumlara deyin ol veya olma deyin arkadaşlar. Ondan dolayı fikrimi sizden alayım. Hemen şuraya bir yatağımızı hemen yapalım. Şunu hemen yap. Şunu direkt hemen şuraya koy. Yatağı yap. Yanına koy ki bir şey gelmeden. Ve uyu. Tamam. Evimizi buraya mı yapsak? Aynen, ev buraya yapalım ya. İyi, güzel bir yer burada. Tamam, direkt şunu yapalım. Ben niye oraya bakıyorum ki? 17 tane bundan var direkt. Hemen yerleştirmeye başlayalım. Ev çok büyük yapmaya gerek yok herhalde. Kafamızı koyabileceğimiz bir yer olsun. Bu da çok küçük olur değil mi? Aynen, çok küçük olur. Ama bu ev iyi ya. Bu evet iyi.
Yanımızda ağaç da var, çok iyi. Şunlar hemen şöyle benim bir taktiğim var. Ya üf, bize zaman kaybettiriyorsun ya. Biz en iyisi şuradan bir kapı açalım. Tamam. Arkadaşlar ben böyle yapınca daha iyi. Kendimi daha iyi hissediyorum gerçekten. Şimdi kapımızı yapalım. Ya bize niye böyle oluyor? Ya hemen sandık yapacağım. Kapı kapat. İyi, güzel, hoş. Peki. Şimdi hemen keselim. Bunu da keselim. Hızlı bir şekilde. Başka ağaç yok ya. Başka ağaç yok. Başka şey yok. Bu arada kardeşlerim hiç rahat bırakmıyor arkadaşlar. Al Kübra al! Pardon arkadaşlar. Sinirlendiriyor adamı ya. Sinirlendiriyor ya. Üf. Arkadaşlar kardeşin olması çok kötü bir şey. Bir de kız olunca Allah belasını vermesin. Biraz boş kaldı. Buradan direkt yapacağım ve videoyu bitireceğim burada arkadaşlar. Ya zaman kaybettirmeyin bana.
Şöyle direkt kapatalım ya. Sıkıcı olur bence, öyle yapmayalım. Neyse. Bakalım daha vaktimiz var mı? Yapsam mı yapmasam mı? Şey ama ya sevmedim. Intro falan yapacağım. Daha çok işimiz var. İşte kapımızı kapatalım. Arkadaşlar burada videoyu sonlandıralım en iyisi. Bu arada bir şey daha diyeceğim. Introyu yapacağım. Belki de yapmam. Onu bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım. Burada videoyu bitirmediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.